Üniversite açtıran sizsiniz. Hala akıllanmadılar. FETÖ'den el koydukları yurtları başka cemaatlere veriyorlar. Yani demek ki beş on sene sonra yeni bir FETÖ problemi başımıza çıkacak. Şimdi neden e, bu yurtlara üç bin civarında tarikatların yurdu var Türkiye'de? üç bin civarında. Bakın bunlara ne yaptılar onu söyleyeyim size bir de. İşin ilginci bu. iki bin on yedi ve iki bin yirmi birde yönetmelik değiştirdiler. Bu yönetmelik değişikliğiyle bu yurtlara giden çocuklara aylık bin lira burs veriyorlar. Gençlik Spor Bakanlığı veriyor. Bu tarikat yurtlarına giden çocuklara bin lira para veriyorlar. Burs. Sonra devlet bu e, vakıflara, tarikatlara bedava da arsa veriyor. Ama işin ilginci ne biliyor musunuz? Diyelim ki siz bu cemaat yurduna gittiniz. Devletten, Gençlik Spor Bakanlığı'ndan bin lira para alıyorsunuz. O yurttan ayrılırsanız bursunuzu kesiyor.
Vay be.
Tabii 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 böyle.
Yani o zaman apaçık devletimiz bize şunu diyor.
Devlet aynen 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 çocuk akıllanmıyor bunlar.
Git bu tarikatın, cemaatin yurduna kal diyor, öyle mi?
Yani e, dedikleri şey, yaptıkları şey şudur. Öğrencilere TOKİ her işi yapmasını biliyor da, on binlerce, yüz binlerce konut yapmasını biliyor da, yurt yapmasını mı bilmiyor? Lüks konutta yapıyor, her şeyi yapıyor. Yani bu kadar beton ekonomisini öven bir iktidar, A K P'den başka, Erdoğan'dan başka beton ekonomisini bu kadar öven bir başka iktidar tanımıyorum ben.
O zaman bütün gençlerimizi barındıracak yurtları yapsın devletimiz.
Yapabilirler. Bu imkan var. Türkiye Cumhuriyeti büyük devlettir. Bunu ya bilerek yapmıyorlar. Çocukları bilerek, kasten e, cemaatlerin, tarikatların kucağına itiyorlar. O yurda gidersen diyorlar bin lira da sana para veririz. Çocuk da ne yapsın gariban ailenin çocuğu? Gidiyor. O ayrılınca da parasını kesiyorlar. Bu kadar vicdansızlar. Yani kasten Cumhuriyet'in temellerine dinamit koyuyorlar. Orada çocuklar e, spor yapıyor mu? Kendilerine ait özel zamanları var mı? Ne öğretiliyor? Denetleyen falan yok. Denetim yok. Bakın muhalefet de korkak bu konuda. Muhalefet de sesini çıkarmıyor. Aman kardeşim çocuğuna utangaçlar bir de.
Hakikaten biraz utangaç gördüm onları. Ya bu, bu konuda da böyle bir çekingen değil mi?
Evet, evet. Tabii tabii.
Böyle gürül gürül.
Yani
Kardeşim benim devletim sosyal devlettir. Her bir çocuğumu hiçbir tarikata, cemaate muhtaç etmeden kendi yurtlarında barındıracaktır demen lazım.
İsmail Bey, yurtları da denetlerim, Kur'an kursunu da denetlerim. Kur'an kursunu denetlemeyecek miyim yani? Kimsenin Kur'an öğrenmesine karşı değiliz. Ama kompleksim de yok.
Aman Kur'an öğretilen yerleri denetlemeyelim. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Devlettir bu. Her yeri. Atatürkçü Düşünce Derneği'ni de denetlerim. Kur'an kursunu da denetlerim. Tarikat yurdunu da denetlerim. K Y K yurdunu da denetlerim. Her yere müfettişini gönderirim. Bakarım burada ne yapılıyor diye.
Müthiş. Bence çok önemli.
Ür- ürkek davranmaya gerek yok.
Bence çok e,
Yani küçücük çocuklara tecavüz ediliyor. Ee, orada burada bunları duyuyoruz, görüyoruz. Bunlar duyduklarımız.
devletimiz gitsin kontrol etsin bunları. Tamam.
Devlet kontrol edecek.
Peki, peki. Şimdi bir de bir şey sorabilir miyim? Bir izleyenim Mehmet Bektur, e, Polis Emeklileri Derneği'nden sormuş da. Emekli milletvekilleri ne kadar maaş alıyor efendim?
Ee, şu anda on altı bin sekiz yüz lira.
Üniversite demek bina yapmak demek değildir. Bu sözlerini beğenmişler. Şimdi size reklam arasında da söyledim biraz önce. En mutsuz kesim emekliler.
Evet. Ee, emekliler en düşük maaş iki bin beş yüz lira oldu ama asgari ücret e, dört bin iki yüz elli üç lira. Emekliler işin kötüsü ne biliyor musunuz? O geçinemedikleri, o insaf ölçülerinin çok altındaki maaşlarıyla bir de o maaşlarını işsiz kızlarıyla, işsiz oğlanlarıyla paylaşıyorlar. Gerçekten zor durumdalar. Yani e, hep söylediğimiz bir laf vardır. Bebeleriyle dedelerine sahip çıkamayan toplumlar mutlu olamazlar. Bu emeklilerin sorunu çözülmedi. Ortada duruyor. Ama e, masanın üzerinde, mutfakta birinci maddemiz ne bizim?
Ne?
Ekmek.
Evet.
Bakın ekmek.
Öyle.
Şimdi ve şeker diyelim. İki tane şey söyleyeceğim.
Un ve şeker.
Burada un ve şeker.
Ha. Bir de yağ eklerseniz tam olur.
Bakın onu da ona da geleceğim. Şeker bu yaz bu kafayla giderlerse elli lira olacak.
Aman.
Ya bakın ben söylüyorum. Pancar, pancarın ton maliyeti dokuz yüz lira. Gelecek sene için çiftçiye verilen para sekiz yüz lira. Bu şu demektir. Bu şu demektir. Ekmeğin demektir.
Ekme, hiç uğraşma.
Ya bu Tarım Bakanı bu ülkeye kötülük yapıyor. Bu adam buradan def edilmelidir ya. Bu kadar basit. Bakın ben de saygılı konuşmasını bilen birisiyim.
Öyle demeyin de Cumhurbaşkanı değiştirsin diyelim.
Bakın bu adam git, gitmelidir bu adam buradan. Yani İsmail Bey o kadar doluyum ki ke, bazen şöyle düşünüyorum.
Başarısızsa.
Keşke bunları bilen birisi olmasaydım. Keşke, keşke emekli bir fizik öğretmeni olsaydım da hiç Cumhurbaşkanı adayı olmasaydım, bu konulara kafa yormasaydım.
Tarımı filan. Hı.
Üzülüyorum. Yani göz göre göre olamaz. Bakın bir siyasetçi hata yapabilir. Bunu anlarım. Ama göz göre göre duvara çarptırılmaz. Yani sen pancarın maliyeti dokuz yüz lirayken sekiz yüz lira verirsen sen Amerikan şirketlerine çalışıyorsun demektir.
G D O'lu mısır şurubunu dayayacaksın millete demektir.
Ne yapsın efendim? Hani diyelim ki, diyelim ben sizin gibi düşün.
Bakın tütüne ne yaptılar?
Ben ben şöyle düşünüyorum.
Tütünü böyle bitirdiler. Bak. Bak.
E, diyelim e, iyi niyetli ama bilmiyor. Ne yapsın? Akıl verin.
Bilmiyor değil. Bu bilerek, kasten, tahammüden.
Öyle olamaz efendim ya.
Bak o, bakın bir şey söylüyorum.
Öyle. Ha?
Tütün böyle bitirildi.
Nasıl?
Yani e, tütünde nikotin varmış. Amerikan tütününde vitamin mi var? Bu emperyalist güçlerin bir oyunudur. Yani pancarı bitirmek için uğraşıyorlar şu anda. Tütünü bitirdiler. Sırada pancar var. Pancarı bitirirlerse ki sekiz yüz lira verdikleri için millet ekmeyecektir. Sonunda G D O'lu mısırdan şurubu şeker diye bize dayayacaklar bu millete. Bakın söylüyorum.
Ya vallahi bir şey diyeceğim. Soner Yalçın'ın kitaplarında vardı bu iddialar, biliyor musunuz?
Ben, ben, ben bunları bilerek konuşuyorum. Şimdi geleyim ekmeğe bakın. Ekmeğe geleyim.
Bir dakika.
Ekmek on lira olacak bu kafayla.
Dur dur bir dakika. Değerli izleyenlerim, bakın şunu da söyleyeyim. Malatyalı ve Adıyamanlı tütüncüler, tütün üreticileri dertliydiler. Önceki günde seslerini duyurmaya çalıştılar. Ama şunu da söyleyelim. Muharrem İnce'nin söyledikleri ciddi iddialar. Eğer bakan bu konuda öyle değil demek istiyorsa şu anda veya sonrasında her zaman kendisine kapılarımız açık, bunu da söylemiş olayım. Heh.
Sayın Bakan'a tavsiyem, benimle bir istediğiniz kanala çıkın.
Ay buraya gelin.
Buraya gelin. Ben, ben hazırım.
Vallahi beraber ben moderasyon yapayım. Tamam.
Ben hazırım. Bak, bakın geleyim şimdi ekmeğe geleyim.
Açık davet. Güzel. Tamam.
Ekmeğe geleyim.
Üç buçuk lira ekmek başkanım ya.
Bakın şimdi. Geçen sene yirmi dört Haziran'da ihaleye çıktı T M O. Türk çiftçisinden buğdayı iki yirmi beşe aldı. iki yirmi beşe.
Heh.
Şimdi sekizinci ihaleyi yaptılar buğdayda. Arpada dokuz, buğdayda sekizinci ihaleyi yaptılar.
Evet.
Kaça aldılar? dört yetmişe. Ya arkadaş, Konyalı Ali'den iki yirmi beşe alıyorsun da Ukraynalı e, Alexander'dan dört yetmişe alıyorsun. Be mübarek. Geçen sene Haziran ayında dört yetmişe alsaydın bunu Ali'den de, Türk çiftçisinden de, o da yüz dönüm ekeceğine iki yüz dönüm ekseydi, üretseydik, altı yedi milyon ton eksiğimiz var.
Ya. Kazansaydı.
Biz on sekiz on dokuz milyon ton ürettik geçen sene, yirmi üç milyon ton buğday tüketiyoruz biz Türkiye.
Hı. Hı.
Ya kardeşim, sen bu millete dört yetmişi Türk çiftçisine verseydin de o da ekseydi, biz o dışarıdan milyar dolarları vermeseydik, o altı yedi milyon tonu üretseydik, hatta hatta on milyon ton üretseydik de dışarıya satsaydık bunu.
Hı.
Niye bunu yapmıyorsun?
Tabii.
Bakın şimdi söylüyorum. Gıda enflasyonu, TÜİK ne diyor? kırk üç virgül seksen.
Resmi rakam.
Resmi rakam. İnanırsanız.
Tamam. Ben inanıyorum diye.
Hadi inandık.
Tamam.
Yani inanacak bir...
kırk üç.
Peki tarımsal destek ne kadar artmış? Yüzde on iki buçuk.
Ya gıda enflasyonu, gıda enflasyonu kırk üç seksen artıyorsa sen bunu e, on iki buçuk arttırırsan aç kalırız, aç.
Enflasyonun yüzde dörtte biri.
Bebek bezi dört lira olur. Evde tuvalete girdiğin zaman elektriği, suyu, sifonun arızası, site aidatı bir liraya tuvalete girersin. Aç kalırız. Bu kafa doğru bir kafa değil. Bak tek, devam ediyorum yine. Tarımsal elektriği yüzde doksan iki hangi mantıkla arttırıyorsunuz? Ya bu
Mardin, Şanlıurfa, Konya, Batman'daki üretici vallahi dert yanıyorlar.
ekmez bu çiftçi. Ekmezse şunu diyemezsiniz İsmail Bey. Bakın bu iktidarın yanıldığı bir yer daha var. Paramız var, dışarıdan alırız.
Ya.
Alamazsın. Bir, paran olmaz. İki, paran olsa da pandemi gibi özel durumlarda satmaz millet. Alamazsın, aç kalırsın, raflar boş kalır. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bak devam edeyim yine.
Lütfen.
iki bin dört.
Ya önemli konu bu.
E, bu mesele burası zaten.
B K bu, B K.
Bakın e, mesele e, iktidar marketlere ceza yazıyor. Muhalefet de marketlere mektup yazıyor. Sorundan başlıyorlar. İkisi de doğru değil. Yani muhalefetin önerisine bak. Marketlere mektup yazıyor, ucuza ver diyor. Ya adam manyak mı? Neden versin ucuza? Neden versin yani? Neye zararına versin? Ben gelince ödeyeceğim. Nasıl? Deftere yaz diyor. Böyle bir çözüm olmaz. Peki iktidar ne diyor? Erdoğan ne diyor? Marketlere indirim yapacaksın. Dolar düştü, indirim yap. E sen niye indirim yapmıyorsun akaryakıtta, doğalgazda, elektrikte? İşte bak sabah sabah yine akaryakıta zam yaptın. Şimdi bakın gerekçelerini anlatıyorum ben. Ta tarladan başlıyorum.
Tabii.
Tarladaki durumu çözmezseniz raftaki durumu çözemezsiniz. Bir, ekim alanlarımız azalmış. Bunu teşvik etmeliyiz. Kuraklık var. Tamam, bunu biz e, Allah'tan gelen bir şey. Ama bunu öngöreceksin. Üç, gübre atılmamış. Dört, tarımsal destekleri vermemişsin. Bak devam ediyorum. iki bin dört yılı tarım desteği üç milyar lira. Çift, Türk çiftçisine verilen iki bin dörtte üç milyar lira. iki bin dörtte çiftçinin kullandığı kredi beş virgül üç milyar lira.
Tamam.
Yani bu şu demek, desteğin bir virgül yedi katı kadar borçlanmış. Kredi almış. Desteğin bir virgül yedi katı. iki bin yirmi bir Türk çiftçisine destek yirmi iki milyar. Bankalara borç yüz yetmiş iki milyar.
Bir şey söyleyeceğim.
sekiz katına çıkmış. sekiz kat.
Savaş. Bir Yunus abiden bir rica eder misin? Jimmy ile şöyle bir gösterebilir mi şurayı? Bir şey diyeyim mi size?
Bu tarımı ve köylüyü böyle ön plana alarak çok doğru bir şey yapıyorsunuz başkanım. Bakın çok doğru. Bakın bütün bu hazırlıklara bakıyor musunuz? Türkiye'm hep söylüyorum burada bakın. Bütün siyasiler bunu yapsa iktidarıyla muhalefetiyle Türkiye kurtulur. Biraz tweet okuyalım mı?
Tabii.
Hızlı hızlı yapalım bak.
Tabii.
Ali Ekber Yıldırım İzmir'den. Mazota litrede elli iki kuruş zam. İşte bugün. Tahıl ambarı Konya'da mazotun litresi on dört lira kırk beş kuruş oldu. Bu zamlarla tarım ve gıda fiyatları düşer mi? Düşer mi?
E, bakın bu şekilde düşmez. E, düşürmenin yolu üretmekten geçer. Üret, akıldan geçer. Akıldan, bilimden geçer, üretmekten geçer. Yani bizim yapmamız gereken iş şu İsmail Bey. Biz bütün seksen beş milyon çiftçiyi destekleyeceğiz. Onlar da bizi bakacak. Tarlada ucuz, rafta pahalı olur yoksa. Yani sorumlu ne marketlerdir ne çiftçilerdir. O tarladan markete gelene kadar elektrik pahalıysa, mazot pahalıysa, gübre pahalıysa, otoyol pahalıysa, köprü pahalıysa, vergisi yüksekse ya sen bunu ucuza yiyemezsin. Bu milleti ucuza yedirmenin, iddia ediyorum Türkiye'de bu millete ekmeği en ucuza ben yediririm. Ben bunu iddia ediyorum. Öteden beri iddialıyım zaten. Bu konuya kafa yoruyorum. Ne iktidar ne muhalefet. Bunu anlamamışlar. Sorunu bilmiyorlar. Yani bakıyor markete gidiyor, ucuzmuş fiyatlar diyor. Neye göre ucuz? Cumhurbaşkanlığı maaşına göre mi ucuz? Geçen ay gittin de geçen aya göre mi ucuz? Gittiğin market mi ucuz? Neye göre ucuz? Yani sanki her ay gidiyormuş, her hafta gidiyormuş da ucuzmuş.
Peki. Geçelim. Şimdi milyonlarca insan fatura korkusundan geliri o faturaları ödemeye yetmeyeceği için evini insani ölçülerde ısıtamıyor, üşüyor, hastalanıyor. Unutmayın, ısınmak da sınıfsal.
E, çok doğru söylüyorlar. Yani e, bakın e, çocukluk arkadaşlarımla oturdum geçen gün. Biz önceden işte şuradan nasıl düştün? E, hani çocukken şöyle nasıl olmuştu? Burada yalan söyledin mi? Böyle makara yaptığımız işlerdi. İlk kez makara yapmadık. Sadece pahalılık konuştuk. Türkiye'nin neresine gidersem gideyim. Geçen gün Erzurum'daydım. Kiminle ağzımızı açtığımız anda konuştuğumuz tek bir konu var: hayat pahalılığı. Bunu çözmenin yolu var. Ben e, insanlarımıza umutsuz olmalarını istemiyorum.
Siz iyimser misiniz efendim?
Kesinlikle çözeriz.
Çözülür mü?
Çözülür, çok kolay çözülür. Yani akıl, bilim, hukuk, şeffaflık, liyakat, aklı başında üç yüz kişi lazım Türkiye'yi yönetmeye. üç yüz akıllı adam lazım.
Yani kabine, bürokrasi, üst düzey bürokrasi, rekabet kurumu,
E P D K, B D D K, hazinenin başına, e, Merkez Bankası'nın başına o yirmi tane yirmi tane işi bilen bakan, bir orkestra şefi, İki senede her şey çözülür.
kamu ihalenin başına.
Ama ortak aklı yitirmişler şu anda. Gerçeklikten kopmuşlar. Yani ben açıklamalara bakıyorum. Erdoğan'ın açıklamalarına bakıyorum. Yani e, Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek diyor. Millet yangın, İmralı sanki hesap sorma yeri. Mahkeme mi orası? Yani İmralı terör örgütünün lideri değil mi?
Başkanım bu arada bir son dakika gelişmesi var. Sizin görüşünüzü de merak ediyorum. Savaş söyle bakalım. Hı. Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri ile altmış dört milyar liralık swap anlaşması yapmışız. Yani biz onlara Türk lirası vereceğiz altmış dört milyar. Onlar da bize bunun karşılığında para verecekler. Ee,
Hatır çeki. Esnaf iyi bilir onu. Ee, bir zamanlar e, Birleşik Arap, ben tabii ülkemin e, barışmasını isterim.
tabii.
Mısır'la da, İsrail'le de, Birleşik Arap Emirlikleri'yle de, herkesle barış içerisinde yaşamasını isterim. Ama e, iç politikayla dış politika birbirine karışınca böyle oluyor. Hani e, FETÖ'yü destekleyen, hani terör örgütüne destek veren bir devletti. E, onun için e, swap da şu, e, sizin paranızın değeri yok. Siz değeri düşük.
Ya da değeri düşük.
E, siz T L'nizi koyuyorsunuz. Onun karşılığında o ülkenin parasını kullanmış oluyorsunuz. E, esnafın kullandığı hatır senedi, hatır çeki yani.
Peki. Geçelim.
Türkiye'yi bir fırsatlar ülkesi yaptılar ya, Katar için, Birleşik Arap Emirlikleri için bu yerli ve milli olanlar bundan utanıyorlar mı gerçekten, doğrusu merak ediyorum.
Evet. Başkanım şimdi siz bu ülkede Cumhurbaşkanı adaylığı yapmış, milyonlarca oy almış bir insansınız.
Evet.
Şimdi bir de tabii Türkiye seçime doğru gidiyor. Yani iki bin yirmi üç Haziran erken olur mu erken? Ne dersiniz?
Sanmıyorum.
Bence de olma ihtimali düşük ama çıkmadı.
Evet. Seçim kanunu çıkmadı henüz daha.
Ki Erdoğan dün açıkladı. Dedi ki baraj yüzde yedi olacak dedi, değil mi?
Evet, evet.
Ne, nasıl buluyorsunuz yediye?
Ee, o bile yüksek ama biz yeni kurulan bir parti olduğum için sanki kendisi için düşünüyor derler. Ee, ben barajın olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Değil mi aslında demokrasi, çoğulculuk. Peki şimdi çok sayıda soru var. Muharrem İnce ve partisi bir ittifakta mı? Benim bildiğim kadarıyla değil ama.
Hayır değiliz.
Değil değil mi?
Biz ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyoruz.
Tamam. Şimdi bir de Ekrem İmamoğlu adı çok geçen bir isim. Size geçtiğimiz hafta sormuş gazeteciler. Dün, önceki gün yine sormuş. Dün yine gazetelerde vardı. Kılıçdaroğlu Erdoğan'a sordu. Niye belediye başkanını kıskanıyorsunuz? Şimdi bu sorunun içinde şimdi Erdoğan işte bir kere belediyeler engelleniyor mu? Önce onu görüşünüz var mı böyle bir?
E, şimdi bakın Sayın İmamoğlu e, ne dedi? Ben dedi uluslararası finans buldum. Metro yapacağım. Engelliyorlar dedi. Bakanlığın açıklaması ise o avan proje dedi. Şimdi bence bakanlık doğru söylemiyor. Bence Sayın İmamoğlu doğru söylüyor. Neden? Çünkü uluslararası finans bulmuşsa, ki Sayın Başkan öyle söylüyor, bulmuşsa uluslararası finans avan projeye verilmez.
Hmm.
Yani e, engelliyorlar bence ama e, e, bence şaşkınlıkla izliyorum iktidarı. Bu yaptıkları her şey Ekrem İmamoğlu'na yarar.
Değil mi?
Ben de diyorum ki ya akıllarını yitirmişler. Ya gerçekten gerçeklikten kopmuşlar.
Ben diyorum ki mesela,
Devleti kendilerinin malı falan zannediyorlar galiba.
ya bıraksanız mesela görsek.
Ya aç önünü, aç önünü, aç önünü.
Ya bir görelim bakalım ne yapacak, ne yapamayacak.
Niye açmıyor? Yani bence bence Sayın İmamoğlu'na çalışıyorlar. Ben böyle okuyorum. Hmm. Yani geçmişte öyle demediler mi? İşte bir Pontus lafı dediler. Başlarına neler geldiğini gördüler.
Tabii.
Ordu Havalimanı'nda neler yaptı? Yani e, kelime bulamıyorum bunlara.
Peki. Şimdi bir de,
Tek kelime buluyorum. Gerçeklikten kopmuş bu iktidar artık.
şimdi sizin bu çıkışlarınız var ya efendim. Şimdi tabii Kılıçdaroğlu bir sonraki dönemde aday olacak mı olmayacak mı? Sizin varlığınız aslında kriterlerden biri benim gördüğüm kadarıyla. Yani siz olmasanız farklı olabilirdi ama siz olduğunuz için farklı olacak.
Evet.
Bunları ilerleyen zamanlarda daha açabilirim.
Evet.
Ama şunu sormak istiyorum. Şimdi siz şöyle bir soruya Ekrem İmamoğlu mu destekliyor Muharrem İnce diye bir soruya muhatap oldunuz.
Evet. Hayır öyle değil. Tam anlatayım.
Heh, bir anlatın lütfen.
Şimdi bakın ben öteden beri şunu savunuyorum.
Bu arada şunu da gösteriyoruz. Sizin manşetiniz bu.
E tabii o, e, ikinci seçimlerde e, Sayın İmamoğlu'na destek vermek için hatta broşür dağıttım sokaklarda.
Evet.
Başta İstiklal Caddesi olmak üzere gittik.
Evet.
O da beni destekledi geçmişte.
Şimdi bunu bir... Evet.
Yani e, ben grup başkan vekiliyken e, Sayın İmamoğlu e, Beylikdüzü ilçe başkanıydı. Onun belediye başkanı olması için gittim Beylikdüzü'nde çalıştım. Sonra o benim Cumhurbaşkanlığı seçimimde çalıştı. Sonra ben onun belediye başkanlığında İstanbul Büyükşehir'de çalıştım.
Evet.
Siyaset böyle bir şeydir.
Tabii.
Yani Sayın Hikmet Çetin genel başkandı. Sayın Karayalçın Dışişleri Bakanıydı. Sayın Karayalçın genel başkan oldu. Sayın Hikmet Çetin Dışişleri Bakanı oldu. Siyasette bunlar vardır. İnşallah yine bir gün yolumuz kesişir.
Peki şimdi şu ne demek?
Ha, olayı tam anlatamadım.
Heh, lütfen anlatın.
Şimdi bakın. E, ben şöyle diyeyim. Öteden beri bir ilkenin peşindeyim. İşte az önce yirmi beş sene önceki duruşumu gördünüz.
Nedir o?
Bugün aynı duruştayım.
Evet.
Benim görüşüm şu.
Ne?
Bir partinin Cumhurbaşkanı adayını o partinin üyeleri seçmeli. Sandığı koymalılar. Bizim tüzüğümüz öyle. Hatta genel başkanını da üyeler seçmeli. Dedim ki örneğin A K P'nin içinde bir sandık konsa, sandıktan kim çıkar dedim. Erdoğan çıkar.
Erdoğan çıkar. Evet.
Bunu yandaş medya, işte medyanın da düştüğü durum bu.
Maalesef.
Yandaş medya seçim olsa sandıktan Erdoğan çıkar diye yazdı. Ya ben seçim olsa demedim. AK Parti içinde ön seçim olsa sandıktan Erdoğan çıkar diye söyledim.
Evet.
Bugün de aynı lafımın arkasında.
Tamam. Çok açık bir şey.
Şimdi yandaş medya sandıktan Erdoğan çıkar dedi diye attı. Ahlaksızca bir manşet. Şimdi öbür taraf Muhalefet cephesi. Orada da şöyle söyledim. Dedim ki ya kardeşim, iki belediye başkanının adı geçiyor. Korkmaya, çekinmeye, ön kesmeye gerek yok ki. Sandığı koyarsın, sandıktan çıkıyorsa aday yaparsın. Ya İstanbul'u kaybederiz. E kaybedersen kaybet, ne olacak ki dedim. Ona da şu örneği verdim.
Yani Türkiye'yi alırsan diyor.
Alıyorsan kaybet. Ona da şu örneği verdim. Erdoğan e, belediye başkanlığından düşürülünce doksan yedi oyu vardı Refah Partisi'nin. doksan yedi meclis üyesi. Hı hı. Ama Ali Müfit Gürtuna yüz on bir oy aldı. Yani muhalefetten bazı meclis üyeleri, on dört meclis üyesi muhalefetten, ya bu hak Refah Partisi'nindir. Başkanlığı bunlar kazanmıştı. Biz yine bunlardan birine oy vermeliyiz. Haksızlık olur.
Çoğunluk, halbuki o tarihte rahmetli Mesut Yılmaz olur mu dedi ya, çoğunluk bizde diye biz niye seçelim? Erdoğan'ın yerine onların adayına oy verelim dedi.
Tabii ki demokrasi bu.
İşte demokrasi, olgunluk bu.
Yani bu AK Partililer de gelsinler, geçmişte nasıl aldılarsa bugün de versinler. Eğer kazanacaksa, olacaksa, olacaksa, sandıktan çıkacaksa İmamoğlu, seçimi de kazanacaksa AK Partililer de gitsin C H P'li birine versin.
Hmm. Peki. Bir şey sorabilir miyim?
Vermiyorlarsa dedim, vermiyorlarsa dedim, ya alırsın görevden bir kayyum atarsın dedim.
Ha, hiç mi iş bilmiyorsunuz dediniz.
Hiç mi iş bilmiyorsun dedim. Ona da dediler ki biz kayyuma karşıyız.
Öyle bir şey okudum.
Ben de dedim ki iki yıldır Diyarbakır C H P il örgütünü kayyumla yönetiyorsunuz. Gaziantep'i kayyumla yönetiyorsunuz. Kendi partinizi kayyumla yönetiyorsunuz da niye belediyeyi yönetmiyorsunuz dedim. Olay bundan ibarettir. Ben Sayın İmamoğlu'na destek verdim. Gel aday, öyle bir şey yok. Ben adayım zaten. Niye ona destek vereyim? Ha niye ben adayım? Onu da söyleyeyim bakın.
Söyleyin.
Bir, üç buçuk sene önce bir seçim yaşadık. Sayın Temel Karamollaoğlu dört yüz bin oy aldı. Sayın Akşener partisinden bir buçuk milyon az oy aldı.
Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu milletvekili oylarını ona yazıyorum. Cumhurbaşkanlığı oyunu da bana yazıyor. Aramızda dört milyon oy fark var. Yani ben milletvekillerinden dört milyon fazla almışım. C H P ilk kez, ilk ve son kez otuz virgül altı almışım ben.
Hı hı.
C H P'nin oyu da yirmi iki. sekiz buçuk puan fazla almışım. Peki böyle bir durumda bana diyorlar ki sen kenara çekil. Biri Cumhurbaşkanı oluyor, öbürü başbakan oluyor, öbürü Cumhurbaşkanı yardımcısı oluyor. Hadi ya, ben niye kenara çekiliyorum? Siz benden yirmi yaş büyüksünüz. Benden fazla mı oy aldınız? Hayır. Ben hepinizden fazla oy aldım.
Peki ama şöyle olsa, yo anladım.
Ben buradayım, ben adayım.
Tamam. Peki şöyle olsa, hani sizin bir teziniz vardı. Hep bunu söylüyorsunuz. Bir partinin genel başkanı Cumhurbaşkanı adayı olmalıdır.
Abi söylüyorum.
Peki Kılıçdaroğlu aday olursa?
Ama bir, bir şey daha söylüyorum.
Evet.
Üyelerin önüne sandık koymalı. Belki bir başka vatan evladı da çıkar aday olur diyor.
Biz de öyle yapacağız mesela.
Ha. Yani genel başkan aday olacak olsa bile, ama genel kurulda zaten oy almış değil mi o?
Olsa bile. Hayır, hayır, hayır. O, o, o ayrı bir şey.
Siz öyle değil diyorsun.
O, o delegelerle olan bir şey.
Ha.
Mesela ben şimdi Memleket Partisi'nden belki bir başka arkadaşımız, ben de adayım diyecek. Belki bugün için demeyecek, parti yeni olduğu için. Ama ileride diyecek.
İleride diyebilir.
Biz genel başkanlıkta da üyelerin önüne sandık koyduk. Şimdi Cumhurbaşkanı adaylığında Muharrem İnce sen aday olacak mısın? Evet olacağım. Ama Memleket Partisi içerisinde başka birisi derse ki ben de aday olmak istiyorum. Yani şimdi C H P yüz yıllık parti. Ya millete zorla bir şey yaptıramazsın. Koyacaksın sandığı. Genel başkan da aday olmalı. Ekrem İmamoğlu da aday olmalı. Mansur Yavaş da aday olmalı. Başka adı geçenler duyuyorum. O hepsi sandığa girmeli.
Kim, kimi, kimi duyuyorsunuz?
Yani duyuyorum da şimdi arkadaşlara, eski arkadaşlarım onlar benim. Yine de bir var, bir sürü var.
Çok var değil mi?
E, ama yani hepsinin adı sandığa koyarsın. Bakın İsmail Bey, bir kişi, bir genel başkan hmm.
Ön seçimden çıksın diyorsunuz.
hata yapabilir. yirmi kişilik M Y K da hata yapabilir. altmış kişilik parti meclisi de hata yapabilir. Ama bir buçuk milyon kişilik üye hata yapmaz.
Hmm.
Oradan, oradan doğru sonuç çıkar. Yapılacak iş budur.
Bir şey diyeceğim. Şimdi diyelim.
İlkeli siyaseti savunuyorum.
Ya anladım, anladım.
Konjonktürel değil.
Hipotetik yani varsayımsal bir soru soracağım.
Evet.
Diyelim dediğinizi yaptılar. Kılıçdaroğlu. Siyasette olmaz da böyle bir şey. Türkiye siyasetinde.
Vallahi demokratik, demokratik ülkelerde bal gibi oluyor.
Keşke. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu, Yavaş, işte dediğiniz diğer isimler de dahil ön seçime girdi. Kim çıkar?
Fal bakmam. Onu bilemem. Çok e, yani e, Memleket Partisi'nde benim çıkma ihtimalim yüksek.
Enteresan bir şey olur. E, rakibiniz yok ki, daha yeni partisiniz.
Onu söyleyeyim. Ya, onu işte.
Ama C H P enteresan parti yani C H P
Ama doğrusu odur.
evet, enteresan.
Doğrusu sandığı koymak.
Başkanım sizi bulmuşken bir kere netsiniz, hazırlıklısınız. Bunu gözlem olarak söylüyorum. Ben ülkemde bütün siyasilerle ilgili bunu isterim, rekabeti isterim. Fakat sizi bulmuşken bir soru daha. Savaş, bir tweet gelsin Sezen Aksu. Bunu da sormadan geçmeyeceğim. Dün Bahçeli çok kızgındı Sezen Aksu'ya.
Evet.
Ki Sezen Aksu ile ilgili bugün çok sayıda yazılar var. Destekleyen de var. Mesela Hıncal Uluç gibi. Eleştiren de var. Aytunç Erkin gibi geçmiş dönemdeki hataları vesaire. Ama o bir Sezen Aksu yani bir sanatçı sonuçta. Bahçeli'den Sezen Aksu'ya serçeysen serçeni bil, sakın kuzgunluğa heves etme derken Sol Haber'in manşetinde İmamoğlu'ndan hedef alan sanatçılara destek, sanatçıdır konuşacak, sanatçılar bu ülkenin iç sesidir diyor. Muharrem İnce ne diyor?
Ee, sanatçılara kimse ayar vermeye kalkmasın. Ya böyle bir şey yok. Yani e, Saraya gidene sanatçı demem de doğru değil. Sanatçılar e, geziye katılmasın demek de doğru değil. Bu şekilde serçeye kuzgun demek de doğru değil. Bunların hiçbirisi doğru değil. Sanatçılar e, bu toplumun vicdanıdır, öncüsüdür. Hele hele Sezen Aksu bu ülkede yüz binlerce sevgiliyi mutlu etmiş birisidir. Onun şarkılarıyla pek çok insan evlenmiştir, dans etmiştir. Ee, eğer şarkıların, türkülerin içerisindeki sözlere takılırsak, batsın bu dünyayı dinlemememiz lazım. Ee, kaderin böylesine yazıklar olsunu dinlemememiz lazım. Seni sevmek ibadetim mi dinlemememiz lazım. Cenneti değişmem saçının teline, bunu dinlemememiz lazım. Elif dedim B dedimi dinlemememiz lazım. Tapılacak kadınsını dinlemememiz lazım. Mihrabım diyerek sana yüz vurdumu dinlemememiz lazım. Bir de ayrıca çile bülbülüm çile deyip Türkiye'nin bütün restoranlarında Allah Allah diye bağırmamamız lazım. Yani böyle şarkı, türkü sözlerinin içerisindeki sözlerden anlamlar çıkarmak, bunu kınayanlara falan diyorum ki siz o bazı yurtlarda badeleyenler var. O yurtlarda çoluk çocuğa tacizde, tecavüzde bulunanlar var. Hem kadınla hem kocasıyla birlikte olanlar var. Gidin onları kınayın. Bu işleri rahat bırakın. Buradan ekmek çıkmaz size diyorum. Sezen Aksu her ne kadar bir siyasi görüş belirtmişti geçmişte, o görüşüne katılmamış olsam da, e, referandumdaki tavrına katılmamış olsam da Sezen Aksu bu ülkenin yüz akı bir sanatçıdır.
Hangisi o? Evet, evet.
E, insanları mutlu etmiş birisidir. Acaba Türkiye'de siyasetçilerin içinde kaç kişi Sezen Aksu kadar insanların düğününde, e, özel gününde, doğum gününde sevgilisiyle dans ederken kaç kişiyi Sezen Aksu kadar mutlu etmiştir? Herkes kendine bunu sormalı.
Sayın Muharrem İnce, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu